Merhaba arkadaşlar, bir halka arz videosuna daha birlikteyiz. Önceki videomuzda Matrix firmasının halka arzını incelemiştim sizler için. Bu videomuzda ise Turex, Turex firmasının halka arz incelemesini yaptım. yüz, yüz yetmiş sayfalık bir e, Oyak Gayrimenkul'ün e, yatırım incelemesini sizler için özetledim. Bu videoda e, Turex firmasının hangi faaliyetlerde bulunduğu, ekonomik durumu ve Turex hisselerinin nasıl alınacağı videonun en son kısmında anlatacağım. Turex firması iki bin iki yılında kurulmuş bir firma. E, na-, nakliye ve ulaştırma firması arkadaşlar. Hangi işler yapıyor, neler yapıyor onlardan bahsedelim. Kurumsal personel taşıma ve özel şirketlerin personelini taşıma, servis, e, iş, işi yapmaktadır. Asıl, e, iş kalemi budur. Onun dışında özel halk otobüsleri, belediyelerden almış olduğu ihalelerle birlikte özel halk otobüsü taşımacılığı da yapmaktadır. Daha sonrasında iki bin on beş yılında turizm taşımacılığına da girmiştir ve, e, aynı zamanda araç kiralama, filo kiralama ve iş makinesi kiralama işleri de yapmaktadır. Bunlar şirketin ana faaliyetleridir arkadaşlar. Şirketin mali teknik durumlarını, e, biraz sonra anlatacağım. Fakat, e, şirketin, e, gelişme durumundan bahsedeyim. iki bin ikide kurulmuş ve gayet iyi yönetilmiş kurumsal bir şirket görünümü var. Sitelerinde ziyaret ettim. Siteleri biraz zayıf geldi açıkçası bana. Web sitesi çok özenilerek hazırlanmamış. Ama, e, satış odaklı çalışmadıkları için sanırım sadece, e, bir site olsun diye koymuşlar. Sitenin de görüntüsünü ba-, paylaşacağım sizinle. Bu, bunun dışında, e, de-, devlet kurumlarıyla çok fazla iş yapmakta ve devlet kurumlarının açmış olduğu araçlarla ilgili tüm ihalelere neredeyse girmekte. Şirket, e, sektöründe Türkiye'de öncül, e, firmalardan, e, başarılı bir firma. Tabii, e, burada, e, iki bin on dokuz iki bin yirmi yılları, yani pandemi sürecinde tüm, e, ulaştırma sektörlerinde olduğu gibi şirket burada bir büyümesinde hız düşümü olmuş. Bu da gayet normal. Türk Hava Yolları gibi veya dünyadaki diğer, e, büyük ulaştırma şirketleri de bundan etkilendi. Açıkçası iki bin yirmi bir yılında da ben, e, şirkette çok büyük bir büyüme beklemiyorum ama pandeminin bitmesinden sonra şirket kendi, e, gücüne kavuşup tekrar, e, yükselme, e, trendine girecektir. Şimdi biraz, e, Teknik durumundan bahsedeceğim. Arkadaşlar sayfaları da yazdım. Ee, siz de isterseniz e, kendiniz de bu incelemeleri yapabilirsiniz. Benim yapmış olduğum incelemelerin sayfalarını da yazdım. Oradan kontrol edebilirsiniz. Sayfa altmış iki net satışlar faaliyet alanına göre kırılım. Arkadaşlar buradaki e, görüntüler biraz kötü olabilir. Bu benden kaynaklanmıyor. E, Oyak Gayrimenkul'ün paylaşmış olduğu e, P D F'de maalesef kötü. E, personel taşıma gelirleri yüzde altmış dördünü oluşturmakta şirketin. Araç kiralama gelirleri yüzde yirmi ikisini, akaryakıt yansıtma gelirleri yüzde altı ve araç satış gelirleri yüzde beşini oluşturmakta. Şirketin ana faaliyet kırılım raporu budur. Türkiye'nin en büyük, şirketin en büyük on müşterisi Karayolları Genel Müdürlüğü, bahsetmiştim. Devletle çalışması çok. Bu yüzden yüzde sekizlik pay orada. Sosyal Güvenlik Kurumu yine bir devlet kurumu. Aras Kargo yurt içi, yurt dışı taşıma özel sektör. Başakşehir Belediye Başkanlığı halk otobüsleri ile ilgili yüzde dörtlük bir kısım var. Burada da gördüğünüz gibi fazlaca müşteri portföyü var firmanın. Karayolu Genel Müdürlüğü en büyük paya sahip. Şirketin maddi varlıkları, dönen varlıklar ve duran varlıklar. Şirketin duran varlıkları yüksek arkadaşlar. Çünkü birçok ara-, aracı var, filosu var. Bundan dolayı mevcut duran varlıkları yüksek durumda. Dönen varlıkları yüz otuz dokuz milyon iki yüz elli üç bin. E, duran varlıkları ise iki yüz elli dokuz milyon altı yüz beş bin. Toplamda da üç yüz doksan sekiz milyon sekiz yüz elli dokuz bin toplam toplam kaynakları mevcut. FAVÖK oranı, oranını e, ele alalım. Burada size şunu göstermek istiyorum. Net satışlarda iki bin on sekizde üç yüz yetmiş dört milyondan dört yüz altmış dokuz milyona çıkmış. Güzel bir büyümesi var. Ama pandeminin etkisiyle iki bin on dokuzda iki bin yirmi bir aynı değerde. Yani şirket büyüme, e, çok fazla büyüme gerçekleştirememiş net satışlarında. Fakat geriye de düşmemiş. iki bin on dokuzdaki değerlerini korumuş. Bu da e, güzel bir durum. Net karında bir artış sağlamış. Bakın net karında iki bin on sekizde on bir milyonken iki bin on dokuzda kırk sekiz milyon, iki bin yirmide altmış milyon yapmış. Aslında pandemi olmasa, e, bu, burası seksen milyona doğru, e, gidermiş.
E, net kar marjı da yüzde on iki nokta dokuz olarak iki bin yirmiyi kapatmış. E, kötü değerler değil arkadaşlar. Bunlar gayet güzel değerler. Pandemi sonrasında, e, bu oranlar daha da yükselir. Kar zarar tablosuna bakıyoruz arkadaşlar. Net satışlar iki bin yirmiyi değerlendiriyorum. En son yılı altı yüz altmış dokuz milyon. Buradan esas faaliyet karı seksen bir milyon. Dönem sonu karı ise altmış milyon üç yüz seksen üç bin. Yani iki bin yirmide şirket altmış milyon, e, kar etmiş. Güzel bir tablo. Bir de borç tablosunu ele alalım. Şirketin borç tablosu da, e, gördüğünüz gibi iki bin on sekizde, e, yüz milyon borcu varmış. iki bin on dokuzda seksen yedi milyona düşürmüş. Düşüş trendine girmiş ama iki bin yirmide tekrar doksan dokuz milyona çıkmış. Aslında bu da kabul edilebilir bir durum. Çünkü pandemi sürecinde yeni borçlanmalar yapmış gözüküyor. Şirketin borçlanmaları da genelde araç alımı olarak gözükmekte. Burada eski hazır değerler, kiralama borçları ve finansal yükümlülükler toplamda yetmiş dört milyon, e, net borç gözükmekte. FAVÖK net borç oranı yüzde sıfır nokta yetmiş beş. Burası gayet ma-, ma-, makul durumda. Bir de arkadaşlar ortaklar, e, bize bir taahhütte bulunuyor, şirket ortakları. Bunları da size okumak istiyorum. Şirket işlem görme tarihinden itibaren bir yıl boyunca dolaşımdaki pay miktarını artıracak herhangi bir işlem yapmayacak. Yani bizlere satmış olduğu pay bir yıl, e, sabit kalacak. Bedelli sermaye artırımı yapmayacak. Bizlerden yani, e, Turex hissesi alan kişilerden tekrar bir bedel istemeyecek. Sahibi olduğu şirket paylarını satmayacak, devir veya rehin gerçekleştirmeyecek. Bir, bir yıl boyunca bizim haklarımızı eğer Turex alırsak garanti etmiş oluyor. Hakim ortaklar işlem görme tarihinden itibaren yüz seksen gün boyunca sahip olduğu payları hiçbir şekilde borsada satmayacak, rehin etmeyecek, dolaşımdaki pay adetini artıracak işlem yapmayacak. Yani pay sahipleri yüz seksen gün elindeki hisselerden satış yapamayacak borsaya. Ayrıca hakim ortak sahibi olduğu payları bir yıl süre ile halka arz fiyatının altında bir fiyatta borsada pay satışı sunamayacak. Bir yıl boyunca bizim aldığımız, e, fiyatın altına, yani yatırımcının aldığı fiyatın altında satış yapamayacak.
Arkadaşlar diğer bir konuda herkesin merak ettiği hisse hisseyi nasıl alırız, emir girişi nasıl yaparız? Bu burada çok önemli bir nokta var. Tasarruf sahipleri borsaya işlem yapmaya yetkili araç kurumlarından talepte bulunabilecek. Burada hiçbir sıkıntı yok. Yani normal borsa işlem yaptığınız kurumlardan alabileceksiniz. Halka arz menüsünde değil de hisse senedi alış menüsünden, yani halka arz menüsünde değil arkadaşlar, normal hisse aldığınız menüden yapacaksınız. Turex nokta H E hisse kodu, buna da dikkat edin. bir ve iki Nisan tarihlerinde halka arz gerçekleşecek. En önemli konu on otuz ile on üç arasında arkadaşlar. bir ve iki Nisan'da on otuz ile on üç saatleri arasında satış olacak. Buna dikkat edin. Bu satış noktasını kaçırmayın. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Bu tarz ekonomi haberlerinden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olun. Sağlıcakla kalın.